Merhaba sevgili öğrencilerim. Evet, yine yeni bir videoyla yeni bir metinle beraberiz. Bu videomuzda ilkokul 3. sınıf Türkçe ders kitabından Bayram Armağanları metnini birlikte yapalım çalışmalarını. Eğer kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olup tüm çalışmalarla beraber olabiliriz. Matematik dersiyle ilgili çalışma videolarımız ve Türkçe dersiyle ilgili videolarımız, ayrıca deneme sınavlarımız kanalımızda mevcuttur. Hemen başlayalım sevgili öğrencilerim. Birinci etkinlik öğrenmeden önce aşağıdaki soruların cevaplarını söyleyelim. Evet, buraları videoyu durdurarak yazabilirsiniz. Bayram sabahı neden erken kalkarsınız? Evet, bunların cevaplarını ben 1, 2, 3, 4 şeklinde yazdım. Hemen okuyorum. Bayram sabahı ailemle bayramlaşmak ve onlarla güzel bir bayram kahvaltısı yapmak için erkenden kalkarım. Ayrıca bizim geleneklerimiz de vardır. Bunu da yazabilirsiniz. Uyandıktan sonra neler yaparsınız? Uyandıktan sonra önce yeni almış olduğum bayramlıkları giyerim. Annemin, babamın yanına giderim. Onların bayramını kutlarım. İlk bayramlaştığınız kişiler kimlerdir? Evet, ilk bayramlaştığımız kişiler annem, babam, abim ve ablamdır. Yani burayı siz kendinize göre yazabilirsiniz. Aile büyüklerimizdir kısaca. Onlarla nasıl bayramlaşırız? Sabah erken kalkar, annemin ve babamın elini öperim, kardeşime sarılırım. Siz de duruma göre yazabilirsiniz sevgili öğrencilerim buraları. B'ye bakıyoruz. Bayram Armağanları hikayesinin resimlerini inceleyelim. Metinde neler anlatılıyor olabileceğini tahmin edelim. Okuma sonrasında metinle anlatılanları yaptığımız tahminlerle karşılaştıralım. Evet, okumadan önce bence Bayram Armağanları metninde bayramlarda büyüklerimizi ziyarete gitmemiz gerektiği, ailece birlikte vakit geçirip bayramlaşmamız gerektiği anlatılıyor olabilir. Evet, burada ziyaret derken ayırmada bir yanlışlık yapmış sevgili öğrencilerim. Bu şekilde heceler ayrılmaz. Evet, maalesef indiremedim. Burada R'nin olduğu yerde kesinlikle şey olmaması lazım sevgili öğrencilerim. Ziyaret ederken düzeltemiyorum. Evet, siz doğrusunu yazın. Ziyarete gitmemiz gerektiği, ailece birlikte vakit geçirip bayramlaşmamız gerektiği anlatılıyor, yazabilirsiniz.
Okuduktan sonra bence bayram armağanları metninde sabah erken kalkıp aile büyüklerimizi ziyarete gidip bayramlaşmamız gerektiği anlatılıyor. Aynen hemen hemen tahminimiz tamamen doğru gibi sevgili öğrencilerim. İkinci etkinliğe geçiyoruz. Bayram armağanı metnini önce sessiz sonra sessiz okuyalım. Okuma yaparken aşağıdaki kurallara dikkat edelim. Metni vurgu, tonlama ve telaffuza dikkat ederek okuyalım. Noktalama işaretlerine dikkat edelim. Geri dönüşleri yapmamaya ve hecelemeden okumaya gayret edelim. Evet, bunları sınıfta yapabilirsiniz. Metni okuyup fazla zamanınızı almak istemiyorum. Metni siz kendiniz güzel güzel okuyun. Videoyu durdurup da okuyabilirsiniz veya kitabınızdan da okuyabilirsiniz. Evet. Dediğim gibi buraları durdurup okuyabilirsiniz. Hemen üçüncü etkinlikle başlayalım. Aşağıdaki kelimenin anlamlarını metinde geçtiği cümlelerle yararlanarak tahmin edelim. Ardından kelimelerin anlamlarıyla eşleştirelim. Evet, burada 5 tane kelime verilmiş. Koruk, miras, cumba, kadife ve şerbet. Bunları ben eşleştirdim. Koruk, sevgili öğrencilerim, üzümün ham halidir. Miras, insana ölen bir yakından kalan şeydir. Cumba, eski yapıların üst katında bulunan balkondur. Kadife, parlak, yumuşak bir kumaştır. Şerbet de meyve suyu, şekerli su ile yapılan içecektir. B'ye bakıyoruz. Evet, anlamını öğrendiğiniz kelimelerden birini seçerek kırmızı kutucuğa yazalım. Mavi kutucuğa, kırmızı kutucuğa yazdığımız kelimelerle ilgili farklı kelimeler yazalım. Yeşil kutucuklara da mavi kutucuklara yazdığımız kelimelerle ilgili evet yeni kelimeler yazarak kelime ağacı oluşturalım. Evet, şerbeti içecek ve tatlı olarak yazdım ben. Ayrıca şerbet sürahiye konur ve bardakla içilir. İçecek olarak üzüm ve pekmez yazdım. Tatlı olarak şeker ve baklava yazdım. Sürahi olarak plastik ve cam sürahiler var. Bardak olarak içecek ve çay olarak da bardağa içecek ve çay kuruz. Bunlar da kelime ağacı şeklinde yazdım. Siz de buradan yararlanabilirsiniz. Temada öğreneceğimiz kelimeleri sözlüğümüze eklemeyi unutmayalım diyor. Dördüncü etkinlik. Aşağıdaki bayramlardan hangileri okuduğumuz metne konu olabilir, işaretleyelim. Evet, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı milli bir bayramdır sevgili öğrencilerim. E, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı da yine milli bir bayramdır. Burada anlatılan konu Ramazan Bayramı ile ilgili bir metindir. O zaman ne yapıyoruz? Ramazan Bayramı'nı işaretliyoruz.
B'ye cevaplayalım. Aşağıdaki soruların cevaplarını söyleyelim diyor. Hemen aşağıdaki sorulara geçelim. Dilara'yla İpek hangi şarkıyı söylüyorlarmış? Kardan Adam şarkısını söylüyorlarmış. İpek ve ailesi bayramlaşmak için kimin evine gitmişler? Evet, İpek ve ailesi babaannelerin evine gitmişler. Babaannenin nasıl bir evi varmış? Babaannenin eski evi eskilerin sıra evler dediği birbirinin aynısı bir dizi evlerden biriymiş. Babaanne Dilara ve İpek'e ne hediye etmiş? İçi şeker dolu kadife kese hediye etmiş. Evet, bunları yazabilirsiniz. Aşağıdaki olayların oluş sırasına göre numaralandıralım diyor. Burada sevgili öğrencilerim ben numaralandırdım. Siz buradan yararlanabilirsiniz. Dilara ile İpek kahvaltılarını yaptılar. Arabaya binerek babaannelerine gittiler. Kapı açılınca hep birlikte içeri girdiler. Babaannelerinin ellerinden öpüp onunla bayramlaştılar. Babaanneleri torunlarına kadife keselerde şeker verdi. Dilara ile İpek neşe içinde şekerleri yediler şeklinde 3, 1, 5, 2, 6 ve 4 şeklinde yazabilirsiniz. Söz varlığım aşağıdaki verilen cümleleri altı çizili kelimelerin eş anlamlarını eşleştirelim. Evet sevgili öğrencilerim, eş anlamı neydi? Yazılışları aynı, yazılışları farklı ama anlamları aynı olan kelimelerdi değil mi? Bir daha söylüyorum. Yazılışları farklı ama anlamları aynı olan kelimeler. İpek neşeyle pencerenin dışarı seyrediyor derken neşe, sevinç. Yaşlı adam sandalyeye otur derken yaşlı, ihtiyar eş anlamlısı. Büyükanne torunlarına anılarını anlat derken anıların yerine hatıra yazabiliriz. Dilara okula geçen yıl başladı derken geçen sene başladı yıl yerine de sene yazabiliriz. Evet, bunları yazdığımız zaman da kelimelerin anlamında herhangi bir değişiklik olmaz. Hemen 6. etkinliğe bakalım. Bayram günlerinde yaptıklarımız çevremizdekilerle nasıl bayramlaştığımızı sınıfta canlandıralım. Evet, bunu sınıf içinde canlandırabilirsiniz. Hemen 7. etkinliğimize geçelim. Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı ile ilgili bir anı yazalım. Yazarken aşağıdaki kurallara dikkat edelim. Noktalama işaretlerini doğru yerine kullanalım. Yazdıklarımızı kontrol ederek varsa hatalarımızı düzeltelim. Evet, ben burada sevgili öğrencilerim şu şekilde bir şey yazdım. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Evet, bayram sabahında önceki gece saatimin alarmını kurmuştum. O gün çok yorgun olduğum için sabah alarmı çaldığını duymadım ve uyanamadım. Sabah abim beni bugün bayram, bayram erken kalkın çocuklar şarkısıyla uyandırdı. Gözümü açtığımda abim karşımda gördüm. Abim beni Barış Manço'nun o güzel şarkısıyla uyandırması beni çok mutlu etmişti. Evet sevgili öğrencilerim, burada yazıya başlarken paragraf başı yapmamız lazım.
Evet, onu ben şu şekilde değiştireyim. Siz de paragraf başı yaparak yazabilirsiniz. 8. sorumuza geçtik, etkinliğimize. Öğrendikten sonra aşağıdaki soruların cevaplarını söyleyeyim. Bayram günlerinde kimleri ziyaret edersiniz? Evet, bunların cevaplarını yukarı yazdım. Bayram günlerinde aile büyüklerimizi ve komşularımızı ziyaret ederiz. İkinci sorumuz, gittiğimiz yerlerde sizlere neler ikram eder? Gittiğimiz yerlerde bize şeker, çikolata, kahve ikram edilir. Bayram günlerinin diğer günlerden farkı nedir? Evet, bayram günleri sevdiklerimizle daha çok zaman geçirdiğimiz, güzel anılar biriktirdiğimiz özel ve günlerdir. Özel ve güzel günlerdir diye söyleyebiliriz sevgili öğrencilerim. Evet, bu metinle ilgili çalışmalarımız burada bitmiştir. Yeni videolarla, yeni metinlerle görüşmek dileğiyle başarılar diliyorum sevgili öğrencilerim. Allah'a ısmarladık.